Gitti Rafa gitti. Şu işi görüyor musunuz arkadaşlar? Rafa Silva'm da gitti. Ay ben nerelere gidem ay. Gitti kara gözlüm, kara kaşlım. Daha var ya şu formayı daha yeni yaptırdım. Sırf onu çok sevdiğimden ben ne yapacağım? Ben şimdi bu formayla seni izleyemeyeceğim. Ah Rafa'm, şu formanın güzelliğine bak. Ben ne yapacağım sensiz? Ya kuştaşım üzülme kurban olduğum ya. Bu dünyanın sonu değil ya. Bak benim de bir sürü Alex'im gitti. Diğer efsanelerim gitti. Alışıyor ama insan böyle bir şeyden sonra. Yapma gözünü seveyim. Bak ben seni şunların arasında en çok sevenim bak. Ne olursun benim için yapma ya. Belli böyle ha bu uşağı tabii de çok seversin. Daha adamın en sevdiği oyuncuları sen aleysin. Da Talisca olsun, Cenk olsun. Ha bu uşağım seni çok severim. Asıl ben severim. Gel sana bir mısır ekmeği yapayım. Mısır ekmeği yiyelim daha seninle. Hay başlayacağım senin de mısır ekmeğine ya. Oğlum sen midene bu kadar nasıl düşkünsün? Adam burada kahrından ölecek. Sen burada midenin derdindesin. Mısır ekmeği de mısır ekmeğiymiş ya. Boş ver akrabam. Sen üzülme. Bunlar gelip geçer. Boş ver. Ne yapayım uşaklar? Abi sabahtan beri karnım açtır da. Mısır ekmeği yemeyince kan şekerim düşüyor da. Anlamayasınız da siz beni. Ah Rafa'm ah. Antrenmanlara bile çıkmamış antrenmanlara. Başkandan izin almış izin. Dün zaten toplanmışlardı. O tesislerden arabasıyla bir çıkışı vardı. Ah bana o Quaresma'mı da hatırlattı. İnsan dejavuyu harbiden yaşatıyormuş ya. Sen de mi bana yaşatacaktın Rafa'm ya? Ben ne yapacağım sensiz ya? O uşaklar başım çatladı sizin muhabbetinizden ya. Az durun da haber izleyeceğim da ben. Merhabalar Rotasız Haber kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam kuşağında şok haberlerimiz var. T F F geçen haftalarda bahis oynayan hakemlerin isimlerini açıklamıştı. Bugün ise bahis oynayan bazı futbolcuların isimlerini açıkladı. Allah Allah, merak ettik acaba kimlermiş? Bir bakalım. Bahis skandalında ismi geçen futbolcular Galatasaray'dan Eren Elmalı ve Metehan Baltacı. Puh sana yazıklar olsun rezil herif ya. Ya şu pis ellerinizi yakanızdan çekin artık, çekin ya. Ya sizin gibiler yüzünden şu Türk futbolunun geldiği hale bak gel. Puh yazıklar olsun. Beşiktaş'tan ise Necip Uysal ve Ersin Destanoğlu, Trabzonspor'dan ise Boran Başkan ve Salih Malkoçoğlu yer almaktadır.
Ne oldu lan? Pis tinerci. Sesin çıkmadı şimdi de. Ya pis ellerinizi üzerimizde çekinmiş. Ba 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 laflara bak laflara. Ha? Senin kaptanın bir kere başta bahisçiymiş. Kaptanın. Puh, yazıklar olsun size. Utanmaz reziller. Yeminle var ya, Fenerbahçe'mizi var ya kirletmek için neler yapıyorsunuz neler. O değil de hadi bu ikisi ülkenin yüz karası da. Akuştaşım sen nasıl yaparsın ya? Ben senden hiç beklemezdim ya. Bana bana Fener'ine de mi yapacaktın bunu ha sen? Lan oğlum o olay öyle değildir lan. Necip'im Ersin'im tesislerde gidiyor. Sergen hocam da bunları boş görüyor diye çağırıyor yanına. Efendim hocam diyorlar. Boşta mısınız oğlum? Evet hocam diyorlar. Gidin şu benim altılıyı yatırın da gelin diyorlar ya. Ya halbuki benim Necip'im Ersin'im tertemizdir. Yapmaz öyle bir şey. Ah Sergen hocam çocukların başını da yaktım var ya. Aha. Saylan bu listede Fenerbahçeli oyunculardan bir tane bile nasıl çıkmadı anlam veremiyorum. Halbuki başkanları iddia uygulamasının sahibi ta kendisi yani. Hani ben burada bir sorun teşkil ediyorum acaba? Fenerbahçe oğlum işte bu Fenerbahçe. Her yerde alnımızın akıyla tertemiz çıkabiliyoruz ya. Of ya, sizinle hiç muhabbetinize çekinmiyor. Ben yatağıma dönüp gidiyorum. Azrafamla biraz daha özdeşleşmek istiyorum. Biraz daha ağlamak istiyorum. <laughs> Bay bay.